İşin Geleceği programının başvurularının bitmesine çok az kaldı.
Bu sefer ne farklı?
Program ortaklarımız yok. Eskiden Workinlot programları bir iş geliştirme aktivitesiydi aynı zamanda bizim için. Artık tamamen bir ekosistem aktivitesi haline geldi. Zaten halihazırda beraber çalıştığımız birçok kurum var. Bu sefer sunum günü dijital yapacağız. Girişimci sunumlarını önden yükleyeceğiz kendi internet sayfamıza. Sunum günü aktivitesini tamamen bir networking aktivitesine çevirdik. Her girişimin networking odaları olacak ve orada soru cevap seansları düzenleyeceğiz.
Peki ne tip girişimler başvurabiliyor?
Programın odak alanlarına uygun işler geliştiren en az prototip seviyesinde bütün girişimlerin başvurmasını bekliyoruz.
Kurumlar nasıl faydalanacak bu programdan?
En basiti zaten sunum gününe katılmaları. Orada girişimleri seyredebilirler, sorularını sorabilirler veya bize ulaşıp bizim de hizmetlerimizden, desteklerimizden faydalanabilirler.
Başka sorusu olan?
Programın sayfasında bütün bilgiler var. Gene internet sayfamız üzerinden veya hello at workinlot nokta com adresinden bize ulaşabilirler. E bizi tanıyorlarsa zaten bizi arayıp da bilgileri alabilirler.